Assassin's Creed serisini senelerdir bıkmadan usanmadan oynuyorum. Her oynadığımda da açıkçası büyük keyif alıyorum ve yalnız olmadığımı da biliyorum. Çünkü bütün seriyi toplamda 200 milyondan fazla insan oynamış ki Assassin's Creed Valhalla'da serinin, Mirage'ı saymazsak, Mirage zaten ara oyundu. Serinin son ana oyunu Valhalla 20 milyondan fazla satışa ulaşmıştı. Dolayısıyla Assassin's Creed Shadows da ekstradan beklenen bir oyun oldu ve ben de erken erişimde deneme fırsatı buldum. Denemeden evvel bulunduğum nokta arkadaşlar, daha evvel başka videolarda da muhakkak söylemişimdir. Assassin's Creed özellikle benim için sevdiğim bir seri olduğundan oynamaya sürekli devam ettiğim, bir noktadan sonra da artık alışkanlıktan ötürü oynamaya devam ettiğim bir oyun haline gelmişti. Bu yorumun özüne bakacak olursanız her ne kadar bu durum satış rakamlarına olumlu yansıyor olsa da ve oyuncu sayısı gitgide artıyor olsa da son derece aslında negatif bir yorum. Özellikle de içinde yaşadığımız dönemde hani sıradan olmak kötü olmaktan bile daha tehlikeli ve zararlı olabiliyor çoğu zaman. Ve bir oyun içinde alışkanlıktan oynamaya devam ediyoruz. Tamam, keyif alıyoruz, eyvallah, güzel vakit geçiriyoruz ama alışkanlıktan oynuyoruz diyor olmak da bu sıradanlığa işaret eden bir yorum oluyor. İşte Assassin's Creed Shadows'u denemeden evvel bu noktadaydım ve 3 saat kadar bir süreyle oyunu bize oynatan Ubisoft'un bu demosunu oynamaya başlarken de bu bakış açısıyla baktım. Acaba Assassin's Creed Shadows benim için Assassin's Creed serisini alışkanlık olduğu için oynadığım bir oyun olmaktan çıkartıp tekrardan heyecanlandığım bir seri haline getirebilecek mi? Temelde buna bakmaya çalıştım. Ve kısaca yanıtını vermek de gerekirse o potansiyele sahip olduğunu ilk izlenim itibariyle gördüm. Hepinize merhabalar, ben Orhun Kayaalp. Bu girizgahtan sonra sizinle beraber Assassin's Creed Shadows'la ilgili ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Neler gördüm, neler hoşuma gitti, neler gitmedi, bunları birazcık konuşacağız. Ama öncelikle videomun destekçisi İtopya'nın Süper Karne kampanyasından ve bütçesi sınırlı olanlar için hazırladığı hazır kasasından bahsetmek istiyorum. Süper Karne kampanyası 2 Şubat'a kadar devam ediyor ve bu süre boyunca hazır kasalardan notebooklara, monitörlerden çeşitli oyuncu ekipmanlarına kadar pek çok seçilmiş üründe fırsatlar bulunuyor. İhtiyacınız olan bir şey varsa İtopya'nın Süper Karne kampanyasında kesinlikle göz atın. Bununla beraber bu görmüş olduğunuz hazır kasa ise İtopya'nın kısıtlı bütçeye sahip olan oyuncular için 1080p oyunculuk deneyimi sağlayan hazır kasası. Asus Dual GeForce RTX 3050 ekran kartına sahip olan bu kasa 1080p çözünürlükte oyunculuk için yeterli bir güç sağlıyor. Bununla beraber Nvidia'nın RTX ve DLSS gibi yazılımsal teknolojilerini de kullandığı için fiyatına göre daha büyük bir performans vermeyi başarıyor. Intel i3 14100F işlemcisi de sahip olduğu ekran kartıyla uyumlu bir performansa sahip olduğu için seçilmiş. 4 performans çekirdeği ve 8 iş parçacığıyla 4.7 GHz frekansa kadar çıkabiliyor. Tüm bileşenlerimiz Asus Prime H610M-K anakart üzerinde bir araya geliyor. Fiyatı erişilebilir tutmak adına DDR4 RAM desteğine sahip bu anakart kullanılmış ve üzerinde de Kingston marka 2 adet 8 GB olmak üzere toplamda 16 GB DDR4 RAM bulunuyor. Depolama çözümü olarak MLD marka 500 GB NVMe SSD bulunuyor ve bu SSD de 3300 MB okuma, 3100 MB yazma hızı sunuyor. Hazır kasamızın tüm bu parçaları görmüş olduğunuz Power Boost'un mesh yapısıyla hava akışını kolaylaştıran kasasında geliyor. Sistemimizde gücünü bu kasada bulunan 500 Watt güç kaynağından alıyor. Kampanyanın ve kasanın linklerini açıklamada bulabileceğinizi hatırlatıp İtopya ekibine videoma destek oldukları için teşekkür ederim ve hadi oyunla ilgili konuşmaya Devam edelim. Hemen bu noktada bir şey daha hatırlatmam gerekiyor. Multiplayer kanalında da bu arada Enis'le beraber de konuşurken de söylediğim bir şeydi bu. Assassin's Creed 2'yi oynadım ve daha henüz yeni bir üniversite öğrencisi olduğum dönemlerde dahi Ezio'nun macerasını gördükten sonra en çok istediğimiz şeylerden bir tanesi Assassin's Creed serisinin Japonya'da geçmesiydi. Bu sebeple Shadows'a çok uzun zamandır hayalini kurduğumuz bir şey olmasından ötürü belki birazcık daha olumlu önyargılarım var olabilir. Yakın zamanda zaten mesela Shogun televizyon dizisi de dahil olmak üzere tekrardan bu bizim feodal Japonya'ya olan sevgimizi perçinleyen işler de olduğu için, ki tek işte bu değildir. Bundan evvel Shadow Tactics falan da bayağı başarılı bir şekilde bizim bu sevgimizi perçinleyen oyunlardı ama konu dağılmasın. Bütün bunlara tek tek girmek istemiyorum ama siz yorumlarda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan Feodal Japonya'ya sizin heyecanınızı ve ilginizi uyandıran şeyleri. O ayrı. Assassin's Creed Shadows'u da bu tip işlerden aldığım zevki almayı bekleyerek heyecanlandığım, beklediğim söylenebilir. Burada Assassin's Creed serisini çok seven bir insan olarak dipnot vermeden geçemeyeceğim bir şey daha da var. Nikolai Orelov karakteri Assassin's Creed The Fall çizgi romanıyla beraber hayatımıza girmişti. 2010 senesiydi yanılmıyorsam. O da çok başarılı bir karakter olduğu için zaten sonradan bir böyle yan oyun içerisinde de vardı. Assassin's Creed Chronicles Russia oyununun da baş kahramanıydı kendisi. Ama çizgi romanlarda çok daha cool bir abiydi. Onu da ekstradan görünce Japonya'da geçen bir Assassin's Creed hayali daha da böyle perçinlenmişti ve seneler sonra Assassin's Creed Shadows'la beraber Japonya'ya gitmek mümkün olunca ben de büyük beklentilerle girdiğimi söyleyebilirim. Bu büyük beklentilerin ne kadar karşılandığını tam sürüm çıktığında göreceğiz. Ama ilk izlenim tecrübelerimden hareketle en başta söylediğim gibi bayağı olumlu bir tecrübe yaşadığımı söyleyebilirim. Neyi beğendim, neyi beğenmedim, hemen onunla alakalı bir konuşmaya girelim. Her şeyden evvel arkadaşlar Assassin's Creed Valhalla ile alakalı benim keyifle ve çok uzun süre oynamış olmama rağmen yaptığım eleştirilerden bir tanesi çok uzun olduğu ve çok da aslında oyuncuya serbestlik tanıyacağız derken hani görevleri yapmak konusunda hangi bölgeye gidip o bölgenin ana hikayesini başlatmayı falan biz seçebiliyorduk. Bu dağınıklıktan ötürü çok odaksız bir oyun gibi geliyordu ve bir yerden sonra artık sıkılmaya başlıyordunuz. Her ne kadar oynamaya devam etseniz de sıkılıyordunuz yani. Oynarken sıkılmak da gerçekten çok büyük bir problem. Hem bir yandan oyun devam etsin istiyorsunuz. Hadi şurayı da geçeyim, hadi bunu da tamamlayayım. Bundan sonra belki daha ilgi çekici bir hale gelir vesaire falan diye oynuyorsunuz. Oynarken de keyif alıyorsunuz ama hep bir buruk bir keyif oluyor. Şimdi buna nazaran Assassin's Creed Shadows'un açılışı itibariyle çok daha odaklı, sinematik anlatıyla da desteklenen, daha fazla ara sahnelerle falan desteklenen, karakterimizin özellikle ana hikaye tarafındaki yaptığımız görevlerde daha bir odağı olan, çizgisel demek tabii ki haksızlık olur. Oyun kesinlikle açık dünya ve belli bir özgürlük sunan bir açık dünya olacak ama birazcık en azından bu Valhalla'daki konuyu dağıtma mevzusunu bir nebze çerçevelemişler ve daha odaklı bir hale getirmişler. Zaten konuşurken bile konuyu dağıtan bir insan olarak Valhalla'nın bu kadar dağınık bir tecrübe olmasından şikayet etmem birazcık ironik gelebilir size arkadaşlar ama 15 dakika konuşan insanın konuyu dağıtmasıyla 80 saat oynadığınız bir oyunda konunun dağılması arasında devasa bir fark olduğunu anlayabileceğinizi de tahmin ediyorum. Sonuç itibariyle ben bu kadar konuyu dağıtıyor olmama rağmen beni anlayabiliyorsanız onu da anlarsınız diye düşünüyorum. Neyse, şakalar komiklikler bir yana. İki karakterimizin de bu hikaye anlatısı içerisinde yer alması da bayağı güzel oldu. Naoe ve Yasuke arasındaki oynanış farklarına birazdan değineceğim ama hikaye içerisinde de oynarken bu iki karakterle beraber hareket ediyoruz ve belli noktalarda hangisiyle oynayacağımıza karar verene kadar pek çok ara sahnede beraber bu karakterleri görüyoruz. Birlikte birbirleriyle olan iletişimlerini falan da görüyoruz ve bu da birazcık daha odaklı hale de getirmiş. Gameplay tarafına gelecek olursak da aslında benim en büyük şüphem bu iki karakterin Gerçekten de birbirinden ne kadar farklı olacağıydı. Yani bu zamana kadar gördüğümüz fragmanlarda, anlatılarda falan hep bu iki karakterin birbirinden farklı tarzları olacağı söyleniyordu. Ama bir yandan da birbirlerinin yapabildikleri her şeyi yapabileceklerinin altı da çiziliyordu. İki karakterle de oynayıp gördüğüm şey de hakikaten iki karakterle de aynı şeyleri yapabiliyorsunuz. Yani gizliliği iki karakterle de yapabiliyorsunuz. Kapışmayı iki karakterle de yapabiliyorsunuz. Ama temposu ve bu yapabildiğiniz şeylerin kapasitesi sınırlı oluyor. Mesela Naoe çok daha hızlı bir karakter, gizliliğe daha odaklı bir karakter, tırmanmayı falan çok daha hızlı yapabilen ve buna göre hareket edebilen bir karakter. Yasuke ise dövüşe odaklı bir karakter. Yasuke ile de duvar tırmanabilirsiniz. Yasuke ile de koşabiliyorsunuz ama daha yavaş koşabiliyorsunuz. Duvar tırmanıyorsanız Naoe'nin sahip olduğu kanca gibi aletlere sahip değilsiniz. Gizlilik yapmak istediğiniz zaman hantalda kalıyorsunuz ve daha kolay fark edilebiliyorsunuz gibi gibi durumlar ortaya çıkıyor ve ben açıkçası iki karakterin bu oynanışı arasındaki farktan epey memnun kaldım. Oynadığım bölümlerde karşıma çıkan hangi karakterle devam edeceksin soruları kısmında oturup böyle bir düşündüm de ya bu kısmı Naoe ile mi oynamak daha kolay olur yoksa Yasuke ile mi oynamak daha kolay olur diye düşünüp ona göre karar almaya da çalıştım. Bu kadar kısa deneyimde bile bunu başarmış olması oyunun tamamına da yansıtabileceklerinin bir habercisi oluyor. Çok güçlendiği zaman karakterler yine birini diğerini tercih edebilir misiniz? Belki ediyor olabilirsiniz ama yine de hani ne kadar kırılgan olduğu düşünüldüğünde Naoe'nin istediği kadar güçlense de hem verdiği hasar hem de aldığı hasar açısından açık açık kapışmaların yaşanacağı sekanslarda Yasuke'yi tercih etmeye sebep olabileceği gibi işte bir gece yarısı sessizce bir yere girilecek, kaleye girilecek vesaire gibi durumlarda da Yasuke ile kendinizi zorlayıp gizli gizli gitmek mümkün olabilecek olsa da ekstra zorluğa, challenge'a ya da kendimize böyle bir meydan okumaya ihtiyaç duymadan Naoe ile oynamayı tercih edecekmişiz gibi gözüküyor ve bu beni memnun etti. Hikaye anlatımı içerisinde de bu iki karakterin de sonuç itibariyle görülmesi beni memnun etmişti ve dolayısıyla belki de şöyle geriye dönüp de baktığımızda Assassin's Creed serisi içerisinde iki farklı karakterle oynuyor olmamızın gerçekten anlamlı olduğu ilk oyun diyebiliriz Assassin's Creed Shadows için. 1579 senesinde feodal Japonya'da geçen bir oyun da yine en başta anlattığım sebeplerden ötürü ilgi çekiyor ve atmosferi falan da çok güzel yapmışlar ki zaten Assassin's Creed serisi yani ilk oyunlarından beri içinde bulunduğumuz bölgeyi çok güzel yapan bir oyundu. Valhalla'da İngiltere, Odyssey'de Ege Denizi ve çevresi, Origin'de Mısır, Unity'de Paris, Assassin's Creed 2'de Şehir Devletleri İtalya'sı falan filan, yani hangi oyunu seçerseniz seçin hiç fark etmez. Çok iyi çevre yapmayı başarıyor ki Ubisoft'un sadece burada değil bütün oyunlarında yaptığı en iyi şeylerden bir tanesi gerçekten açık dünyası olabilir. Görsel açıdan en azından söylüyorum. Oyun mekanikleri açısından bazen doldurmakta problem yaşadıkları dönemler falan oldu ama genel itibariyle içinde bulunmaktan, seyahat etmekten, sağa solu izlemekten keyif aldığınız açık dünyaları çok güzel yapıyorlar. Bunu Watch Dogs'ta da yapıyorlar, Far Cry'da da yapıyorlar hatta yani. Bunu Assassin's Creed Shadows'da da devam ettirmişler ki zaten çok kritikti arkadaşlar. Yani inanılmaz açık alanlarla beraber tarihi kalelere falan da sahip olan bir döneme gittiğimizde Japonya kadar da kendine has mimariye sahip olan bir bölgede bulunduğumuzda bunlar ekstradan ilgi çekiyor ve atmosfere girmenizi sağlıyor. Atmosfere girebilmeniz için bir yandan da immersive mod denen bir şey de eklemişler arkadaşlar. Oyuna başlarken size soruyor hani hangi dilde oynayacaksınız, altyazıları açalım mı falan filan gibi kısmında. Yine kendi istediğiniz seçenekleri yapabiliyorsunuz ama yeni bir oyuna başlarken size immersive modda oynamak isteyip istemediğinizi de soruyor. Bu immersive mod dediğim şey de aslında ağırlıklı olarak dille alakalı. Portekizli bir karakter konuşurken Portekizce konuşuyor, bunu öyle duyuyorsunuz.
Japon karakter Japonca konuşurken işte onu Japonca duyuyorsunuz vesaire vesaire. Bunu kapattığınız zaman hangi dilde seçtiyseniz o dilde duyabilirsiniz ama arkadaşlar yapmayın ya. Yani hani gerçekten yapmayın. Oyunun bütün atmosferini bitirirsiniz. Ki videonun başında da Shogun serisini de ekstradan anmamın sebebi birazcık onu izleyenler biraz zaten daha aşina durumdalar. İngilizce, Portekizce ve işte Japonca konuşulmasını, farklı farklı dillerde konuşulmasına aşinadır. Benzer bir havayı yakalıyorsunuz ve gerçekten oyun dünyasına girmenizi sağlıyor bu da. Bir de birkaç tane nüanstan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her ne kadar Assassin's Creed gameplay açısından önceki oyunlara çok benzeyen, çok andıran bir yapıya sahip olsa da birkaç tane nüans ekleyerek kendilerini farklılaştırdıkları, en azından oyunculara farklı ufak tefek araçlar vererek birazcık daha deneyimlerini farklılaştırmaya çalışan şeyler eklemişler. Bunlardan bir tanesi Spy Network, yani casus ağı. Yapacağımız bir görevle alakalı casus ağlarını kullanabiliyoruz. Önceki oyunlardan farklı olarak size her gideceğiniz yeri tak tak noktalarla göstermiyor ama o noktayı bulabilmek için ilk önce bir yerlere casus yollamanızı istiyor. Casus bir kaynak haline geliyor böyle bir durumda. Tam olarak ilerleyen seviyelerde ne kadar kompleksleşeceği ya da elimdeki gözcüleri çok kullandığım için ya elimde gözcü kalmadı, bir gideyim de ben şuraları kendim araştırayım falan diyeceğim, bir havaya girecek mi girmeyecek mi onu görememekle beraber ekstra bir kaynak olarak böyle bir şey sunulmuş ki Assassin's Creed serisinde en çok yönlendirilen eleştirilerden bir tanesi olan hani sürekli olarak sarı bir noktayı takip ediyoruz ya da işte mavi bir noktayı, oyundan oyuna değişiyordu o noktanın rengi. Eleştirisini de biraz böyle bir bertaraf etmeye çalışmışlar ama casual oyuncuları da bıktırmadan yapmaya çalışmışlar bunu. Ama tahmin ediyorum ki daha hardcore bir tecrübe isteyenlere de ben henüz görmemiş olsam da oyun çıktığında bana hiçbir şekilde söyleme, ben gözcülerimi de illa bulayım, gözcülerimi bulamıyorsa kendim bulayım falan filan gibi bir seçenek de bulunacaktır. Önceki oyunlarda vardı çünkü bu. Şimdi kaynak falan demişken bir de base building tarafı da yapmışlar arkadaşlar. Assassin's Creed Brotherhood'un ben şey kısmına çok bayılıyordum açıkçası. Kendi işte tarikatımız var. Bu tarikattaki assassinleri dünyanın farklı yerlerinde görevlendiriyoruz. Onlar kaynak getiriyorlar. Zaman geçiyor bilmem ne bilmem ne mevzusunu ben açıkçası beğenmiştim. Böyle o mini oyunu seviyordum yani. Bunda da ona benzer mekanikler olacağı gibi bir de base building gibi bir şey olacağı benziyor. Bu kısmı oynatmadılar. O yüzden ben de hani kırıntı kırıntı paylaşılan bilgilerden anladığım kadarını şu an söylüyorum. Ama kendi üssümüzü inşa ediyoruz. Bu üste bir takım kaynaklar üretiyoruz. Muhtemelen casuslar veya gözcüler falan da bu üsse bağlanacaktır bir şekilde diye tahmin ediyorum. Valhalla'da da kısmen kendi yerleşkemizi geliştiriyorduk falan ama bundan birazcık daha gelişmiş bir yapı yapmışlar gibi duruyor. Yani neyi nereye kuracağınızı falan da kendiniz belirliyorsunuz gibi bir şey yapmışlar. O tarafı geliştirmişler. Yani oyunun ana odağı bu olmayabilir belki ama dediğim gibi böyle şeyler beni tavlıyor çok. Burada da onu daha detaylı bir şekilde değerlendirmeye çalışmış ekip gibi duruyor ama bize açıkçası hiç denetmediler onu. Dolayısıyla iyi mi olmuş, kötü mü olmuş, nasıl olmuş onu burada şu an söyleyemiyorum. Velhasıl kelam böyle arkadaşlar. Assassin's Creed Shadows'la alakalı ilk deneyimim benim bayağı olumlu olmakla beraber en başta söylediğim acaba bu oyunu alışkanlıktan oynamaya mı devam edeceğiz sorusunu da birazcık kırabilecek yapıdaymış gibi gözüken bir deneyim oldu bu. Dolayısıyla çıkmasını heyecanla bekliyorum. Bu şekilde hem sizle ilk deneyimlerimi paylaşayım hem de Assassin's Creed serisiyle alakalı olan bağımı da kısmen bir anlatayım, paylaşayım istedim. İkisini harmanlamaya çalıştım ama şimdilik benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.